Radyo Hayat. Bu bizim hayatımız.
Radyo konukları.
Radyo konuklarından ben Akif Seçkin, tüm dinleyicilerimize hayırlı bir gün diliyoruz. Efendim bugün radyo konuklarında stüdyomuzda yine kıymetli bir konuğumuz var. Yine bir milletvekili aday adayını, kıymetli bir misafirimizi ağırladık. AK Parti Adana Milletvekili aday adayı Sayın Ömer Genç konuğumuz. Sayın Genç, hoş geldiniz. Nasılsınız?
Hayırlı günler.
İyisiniz. Sizi iyi gördük.
Çok şükür elhamdülillah. Allah bu günlerimizi aratmasın.
Allah iyilik versin.
Sağ ol.
Her zaman yaptığımız gibi misafirlerimizin önce kendi dilinden kendisini tanıtmasını rica ediyoruz. Dinleyicilerimizin tanıması açısından Ömer Genç kimdir? Birkaç cümleyle özetler misiniz?
1956 yılında Adana doğumluyum. Adana Yedi Göbek Adanalıyız. Öyle derler ya.
Hı hı.
Çiftçi bir aileye mensubum.
Hı hı.
Diş hekimliği okulunun Marmara Üniversitesi diş hekimliğine 74 senesinde girdim. 79 senesinde de diş hekimi olarak mezun oldum. 83 senesinde askerliğimi yaptıktan sonra 83 senesinde de muayenehanemi açtım. Mesleğimi icra etmekteyim hala aktif olaraktan.
Hala diş hekimliği yapıyorsunuz.
Tabii mesleğim mesleğimi icra etmekteyim.
Adana'da ofisiniz.
Evet, muayenehanem. Tabii daha önce siyasetten önce gönüllü olarak da meraklıydım ama önce sivil toplum örgütlerinde hizmete başladım. Hakyol Vakfı Başkanlığı'nı, şu Adana Şube Başkanlığı'nı, daha sonra ilçelerimizde de, Adana ilçelerinde de Hakyol Vakfı'nın şubesi olunca bir il koordinatörlüğü görevini yaptım.
Evet.
Şu an Adana Diş Hekimleri Odası Disiplin Kurulu üyesiyim. Çukurova İlim Kültür ve Çevre Derneği Başkan Yardımcısıyım. Şu an sivil toplum örgütlerindeki faaliyetlerimiz. Siyasete bir fiil tabi. 95 senesinde Refah Partisi yönetiminde teşkilat görevlisi olarak, daha sonra kongrede il yönetim kurulu üyesi olarak, 99 senesinde Fazilet Partisi'nde Refah Partisi kapattıktan sonra kurulan Refah Partisi'nde il başkan yardımcısıydım ve 99 seçimlerinde de milletvekili seçimleri, yerel seçimler o zaman ikisi birlikte yapılmıştı.
Hı hı. Hı hı.
O milletvekili adayı oldum. Aday adaydık. Daha sonra
Adayla seçildiniz.
aday olduk. Ondan sonra 12. sıradaydım.
Hı hı.
O bazı olaylar oldu ama biz hiç üzerinde durmayalım, gerek yok şimdi. 12. sırada biz birinci sırada gibi çalışıyoruz. Niye? Çünkü biz bir dava adamıyız.
Evet.
Eğer dava adamıysan sıra önemli değil.
Hı hı.
Ondan sonra küsmek yok. Tabii insan burkuluyor birazcık belki.
Tabii.
Nefis var. Ondan sonra biz birinci sıra gibi çalışırdık. Köylere, mahallelere gittiğimizde hiç unutmam, Kozan'da bir köye gitmiştik, dağ köyüne. Ya kaçıncı sıradasın dedi aday. 12 deyince şunlara bak dedi. Adamın 12. sıradaki adam gelmiş burada çalışıyor. Bizim şu MHP'lerin, CHP'lerin dedi. Birinci sıradakiler yok ortada. Öyle bir çalışma yaptıydık. Ondan sonra tabi Fazilet Partisi de kapatıldı. Ondan sonra malumunuz tabi bu hareket iki parti şeklinde yoluna devam etti. AK Parti ve Saadet Partisi. Biz Saadet Partisi'nde kaldık. Siyasete devam ettik hizmetimize. Saadet Partisi'nde il teşkilat başkanıydım. Daha sonra vekaleten il başkanlığını yürüttüm. Ondan sonra Numan Bey'in genel başkan olmasıyla da GİK üyesi, yedek üyesi oldum. İl müfettişliği vazifem var Saadet Partisi'nde.
Evet.
Ve 2007 seçimlerinde de tekrar bir milletvekili, genel milletvekili seçimlerinde de ikinci sıradan milletvekili adayıydım. Daha sonra Saadet Partisi'nde evet 2007 seçimlerinde, milletvekili seçimlerinde ikinci sıradan adaydım.
Saadet Partisi'nden idiniz.
Daha sonra Saadet Partisi'nden Has Parti olaraktan biz ayrı bir parti kurduk. Numan Bey'in başkanlığında, liderliğinde öyle gerekti. Has Parti'nin Kurucular Kurulu üyesiyim. Yüksek Disiplin Kurulu yedek üyesi. Bölge Başkanı Hatay, Osmaniye, Adana, Mersin bölge başkanlığı görevlerim vardı. Daha sonra 2012 senesinde Has Parti ile AK Parti'nin bütünleşmesinden dolayı rozetimi de benim liderimiz, Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan Bey taktı. Ve Has Parti'den sonra AK Parti, evet, saflarında Fikret Bey'in ilk yönetim kurulu üyesiyim.
3 yıldır da AK Parti saflarında mücadelenize devam ediyorsunuz.
Yönetim kurulunda görev aldım. Milletvekili olmayı düşündüğümüz için de inşallah yönetime girmedik.
Evet. Bu adaylık konusundaki üçüncü deneme mi olmuş oluyor?
Şu anda aday aday. Evet, yani zaten Saadet Partisi'nde barajı geçemedik. Ondan sonra tabii barajı geçemeyince ondan sonra
Evet, ikinci sıradan olduğunuz halde barajı geçemediniz. Doğal olarak hemen şu soru akla geliyor. Yaklaşık 140 aday adayının temayül yoklamasında görev almak istediği bir parti yoklamasını biliyoruz.
evet.
Bu yoklamadaki sonuç ne geldi? Ümit var mı?
Yok, ümit var elhamdülillah.
Muhtemelen vardır.
Tabii şimdi şöyle, genel merkezde yani belli bir açıklama yok.
Olmazsa
Yani tabii resmi bir açıklama yok.
muhtemelen. Bir de şunu soracağım. Son yıllarda temayül yoklamasına gidiyor partiler, başta AK Parti olmak üzere. Bu faydalı ve güzel bir şey midir? Yani direkt seçmek yerine.
Şimdi bakın bizim misyonumuz yani Refah Partisi'nde de aynı uygulamalar vardı.
Evet.
Fazilet Partisi'nde de, ondan Saadet Partisi'nde hala bu şekilde devam ediyor.
Hı. Devam ediyor. AK Parti'de de var.
Tabii yani bu uygulama şöyle. Şimdi aslında buradaki espri şu. Genel merkez diyor ki ben Adana'da şu an 14 milletvekili var değil mi?
Evet, evet, evet.
Çıkaracak. Ben 14 tane milletvekili sıralaması yapacağım.
Evet.
Bu milletvekillerini siz Adana olaraktan en iyi bu kişileri siz tanırsınız.
Evet.
Teşkilatlar olaraktan. Sizin bunlar hakkındaki görüşünüz nedir? Kimleri tanıyorsunuz? Kimleri tercih ediyorsunuz? Bir bilelim diyor. Bir ön yoklama gibi bir temayül zaten bu. Yoksa kesin bir şey değil.
Evet. Bunu bir dereceye kadar dinliyorlar, değil mi?
Teşkilatlarla istişare. İstişare tabii.
İstişare ediyorlar.
İstişare. Tabii şimdi bakın istişarenin kuralı şudur.
Yine kendi araştırmalarını yapıyorlar.
İstişare ile uyacak diye bir şey yok.
Evet.
İstişare eder ve sorumlu olan başkan sonunda bir karar verir.
Evet.
Yani buralardan bilgi ediniyor şimdi ilk kademede. Ondan sonra bu bence gerekli bir şey. Şimdi ille de yani mesela diyelim ki teşkilat bu temayüllerde teşkilat birkaç arkadaşı tercih etti, sıralama yaptı kendisine göre. İlle bu olacak diye bir şey yok.
Hı hı.
Yani bazıları bu konuda ya bu temayül yoklamaların hiçbir faydası yok, önemsiz diyorlar. Ben hiç katılmıyorum. Bu yani %30 tesir ediyor.
Kesinlikle. Kesinlikle. Ömer Genç'i kendi dilinden dinledik. Yaklaşık bir 60 yıllık bir ömüre sığdırılmış.
58.
Ben yuvarlak hesap söyledim. <laughs> Özür dilerim.
Önemli.
Önemli bir siyasi bir tecrübe var. Önemli bir iş tecrübesi var. Doğal olarak değişik statüleri var ve tekrar bir milletvekili aday adaylığı söz konusu. Doğal olarak bu kentin evladı olduğunuzu da söylediğiniz için kentin sorunlarını da biliyorsunuz. Milletvekili olduğunuzda sizi dinleyenler Ömer Genç bizim adımıza ne yapacak? Hangi söylemlerde bulunacak? Mecliste bizi nasıl temsil edecek? Adana'nın sorunlarını bildiği cümleler bizim cümlelerle aynı mı diye soracaktır muhtemelen de şu an soruyordur. Adana'nın sorunları nedir? Siz nasıl görüyorsunuz?
Şimdi tabii Adana'nın sorunlarıyla Türkiye'nin sorunlarını birbirinden öyle pek ayrı bir şey değil.
Evet.
İşsizlik en baştaki değil mi? Herkes rızkının peşinde.
Evet.
Ondan sonra konforlu bir hayat yaşamak ister. Refah düzeyi üstü olsun bir hayat yaşamak ister. Bu tabii Adana'mıza ayrıca mesela özel nedir? Bölgesel olaraktan bir narenciye bölgesi, bir tarım bölgesi, sanayi bölgesi hepsini birlikte ve Adana yani Allah-u Teala'nın aslında Türkiye bir lütfu öyle bir yerde bir ilimiz var ki yani bir il kurulsa böyle tercih edilse ondan sonra verilerde söylense ancak Adana gibi bir yer olabilir yani.
Evet.
Çukurova gibi bir yer olabilir.
70-80 kilometre yukarıda Toroslar, bereketli topraklar, ondan sonra suyu bol.
Bereketli topraklar.
Topraklar gerçekten yani taş eksen taş bitecek derler ya. Öyle.
Peki ne oluyordu hak ettiği yerde değil Adana?
Şimdi tabii ve Adana aslında mesela Türkiye'de de sanayide en önde gelen şehirlerden biri.
Şu an öyle mi?
Cumhuriyet'in kurulduğu dönemlerde tabii Adana bir sanayi bölgesi aynı zamanda. Çır çır fabrikaları.
Evet.
Tabii şimdi dünyadaki gelişmeler, diyelim ki tekstilde yaşanan kriz.
Evet.
Ondan sonra Çin'in etkisi. Adana'daki bu tekstil krizinde çok büyük bir darbe vurmuştur. Yani bunu hiç unutmamak lazım. Bu Bostan'ın kapanması, ondan sonra Sasa'nın, yani bunların birçok fabrikaların burada kapanması öyle işletmemezlikten değil sadece. Dünyadaki gidişattan da etkileniyor tabii muhakkak ki. Narenciye bölgesi tabii şimdi Adana'da pamuk ekilmeyince, eskisi gibi ekilmiyor. Ekilmeyince daha çok mısıra yöneldi insanlar, çiftçiler. Ondan sonra bahçeler, portakal bahçeleri, narenciye bahçeleri yapmaya başladılar. Tabii bunların da sıkıntısı da oluyor. Şimdi bolluk olduğu zaman narenciye fiyatı 20 kuruşa kadar dalında düşüyor ki bazen yani kesmesi onun daha pahalıya mal oluyor.
Evet.
Öyle dalında bırakmak zorunda kalıyorlar. Şimdi çiftçilerin derdi muhakkak ki vardır ve hiç bitmez. Ben çiftçi çocuğuyum. Ben babamın hiç ya bu senede oh, çok şükür <laughs> dediğini. Ya 10 senede bir bazen bir şey oluyor. O da size vurursa tabii.
Evet.
Yani, tabii haliyle girdilerde artışlar oluyor ama çiftçinin beklentisi nedir? Aynı zamanda gelirde de çok yüksek derecede artışlar olsun.
Evet.
Şimdi tabii burada çiftçilerin yönlendirilmesi gerekir. Ne ekeceğiyle ilgili. Şimdi teşvikler verirken mesela diyelim ki mısır. Ya mısır hemen hemen Trabzon'da da o Karadeniz'de de mısır ekiliyor. Ondan sonra Adana'da mısır ekiliyor. Şimdi burada teşviği vereceğiniz zaman tam yetişmeyecek bölgelere teşviği vermeyeceksin. Yetiştirecek bölgelerde teşvik vereceksin mesela.
Evet.
Ki orada verim daha çok alınıyor bu bölgede. Çiftçi haliyle belli bir yöne doğru ekim olarak yönlendirilmesi gerekiyor. Bir politikadır aslında bu da, tarım politikası. Ondan sonra tabii şimdi bunları takip etmek lazım. Bunlarda milletvekillerinin fonksiyonu ne olur? Şimdi tabii milletvekilleri halkın, milletin vekili.
Evet.
Yani Türkiye'de işi bölgemizdeki çiftçilerimizin meselelerini genel merkeze iletmek, hükümete iletmek, bakanlara iletmek.
Onun takipçiliğini, savunuculuğunu yapmak.
Yani köprü olmak, köprü olmak tabii köprü olmak.
Evet. Evet.
Şimdi tabii diyelim ki ben çiftçi çocuğuyum ama bir başka milletvekili arkadaşımız çiftçilikten hiç ilgisi yok.
Başka bir alanda belki uzmanlığı var.
Başka bir alanda ne yapacak şimdi?
O da o alanda cümlelerini kullanıyor.
Tabii ne yapacak? Ben şimdi sanayicilik mesela sanayici değilim. Sanayide anlamam. Ondan sonra diyelim ki
Peki bu anlamda aynı partiden olan milletvekilleri bir araya gelip ortak bir paydada buluşuyorlar muhtemelen.
Hayır, ben şunu diyeceğim. Hayır, ben şunu diyeceğim. Şimdi bir milletvekilinin yapacağı olan şey nedir?
Evet.
Her zaman bunu söylerim. Ben daha önceki aday olduğum süreçte de aynı söylemi kullanmışımdır hep.
Hı hı.
Ben sizin sesiniz olacağım. Sizin meselelerinizi her meslek grubu, diş hekimi olarak da ben mesleğimi çok iyi bilirim. Problemlerimi bilirim. Çözümleri de söyleyebilirim size.
Evet.
Ama bir sanayicinin tabii meselelerini en iyi sanayici bilir. Fabrikası var. Ondan sonra o çarkı döndürüyor. Ne sıkıntılarla karşı karşıya. Ondan sonra neler olursa daha iyi üretimi artar. Ondan sonra istihdama faydası olur. Efendime söyleyeyim. Şimdi bunlar sanayici bilir değil mi?
Evet.
Şimdi ben ne yapacağım? Bunlarla devamlı temas halinde olacağım. Milletvekilinin yapacağı iş budur. Onların sesi olmak. Gidip sıkıntılarını dinlemek. Bana kolayca ulaşabilmeliler. Yani şimdi diyelim ki bir bakanla ulaşmak belki çok kolay olmayabilir.
Evet.
Çünkü Türkiye'den 81 vilayetten ondan sonra ulaşmak isteyenler olur. Burada işte bize iş düşüyor. Milletvekiline iş düşüyor.
Sık sık Adana'ya gelip gidecek misiniz?
Zaten Adanalıyım yani, evim Adana'da kalacak yani. Ben Adana'da orada muhakkak kalacağımız yer olacak da olursa inşallah.
Çünkü halkın gözünde hep öyle var.
Yok yok yok.
Seçildi, bizi unuttu <laughs> derler.
Ben her türlü dedim ben her türlü bana ulaşılabilirim.
Tabii tanıyanlar muhakkak biliyor.
Benim milletin sesi olacağım, sanayicinin sesi olacağım, esnafın sesi olacağım, çiftçinin sesi olacağım.
Evet.
Onların gözü kulağı olacağım.
Evet.
Yapacağım iş budur benim. Ondan sonra ben tuttuğumu da koparan bir mizaca sahibim. Yani bir şeyi eğer üstlendiysem o işi netice alana kadar Allah'ın izniyle ben o işe odaklanırım.
Görev aldıysanız. Evet, kesinlikle.
İnşallah.
Birinci sıraya işsizliği koyduk. Ama ondan sonra gelen sorunlar veya gözlemlenen durumlar var Adana'da. Kültürel anlamda, sanatsal anlamda, turizm anlamında bu konuda bir şeyler söylemek ister misiniz? Adana'ya uzaktan bakıldığında seçilen milletvekilleri Adana'ya daha başka hangi katkıları koyabilirler?
Şimdi mesela ben Karataş'a bağlı benim köyüm.
Evet.
Şimdi Karataş gelişmeyen bir yer, ilçemiz.
Güzelliğine rağmen gelişmeyen.
Veya bir başka ilde mesela Karataş gibi bir ilçe olsa, böyle bir konuma sahip bir ilçe olsa, yani orası bulunduğu ile o kadar büyük katkıda bulunur ki.
Evet.
Şimdi tabii orada çok büyük problemler var. Yani o problemler şimdi ben burada Karataş meselelerini buraya koysam niye gelişemiyor? Niye böyle geride kalıyor?
Evet.
Ondan sonra çok uzun bir ayrı bir program gerekir.
Hı hı.
Fakat benim kafamda bir bu konuyla ilgili bir şekillenmiş, ondan sonra bir çözüm şeyim var, projem var. Ve şöyle bir şey var. Mesela bakın. Rahmetli Erbakan Hoca'nın zamanında bu gündeme geldi. Turgut Özal rahmetli bunu ondan sonra yani o da gündeme getirdi, olgunlaştırdı. Nedir o? Seyhan Nehri, Kanal Adana diyoruz.
Evet.
Ondan sonra burada ondan sonra böyle bir Kanal Adana'nın yapılması Adana'ya çok büyük bir katkı verir. İskenderun, Mersin limanlarının belki de yani ikinci gün şeyde düşürür. Yani daha öncelikli olaraktan bizim bu bölgeye gelir buradaki hizmetler.
Evet.
Sadece o kazıdan çıkacak toprağa talip olan ülkeler var. Ertan Yülek bizim Fazilet Partisi zamanında belediye 99 seçiminde belediye başkan adayımızdı. Daha sonra Has Parti'de gene Adana'dan birinci sıra milletvekili adayımızdı. Bu Kanal Adana'yı devamlı onu işlemiştir.
Evet.
Mesela bu proje gerçekten çok farklı bir proje. Yani nasıl Kanal İstanbul bir heyecan verir, Apal İstanbul'a bir renk katacak, bir konuma getirecek.
Evet.
Kanal Adana da aynı şekilde. Mesela yapılır.
Çok yüksek bütçe midir?
Türkiye'nin tabi ama getireceğini düşünün siz yani.
Yapılabilir bir şey. Tabii.
Şimdi böyle bir yatırımı şimdi artık mesela diyelim ki havalimanı yapıyor İstanbul'a büyük. Üçüncü Boğaz Köprüsü yapıyor. Burada devletin şey olmuyor ki onu özel yapıyor. Ondan sonra müteahhitler yapıyor. İhaleye çıkarıyorlar.
Hı hı.
O ihalenin karşısında devlet tam seni para da kazanıyor yani.
Evet.
Yap işlet devret. Yani bunlar artık yani bu zamanda böyle devletin bir bütçesinden bir para çıkmıyor.
Evet. Kentimiz hı.
Ondan sonra mesela bu Güney Sahil Projesi.
Evet.
Şimdi Antalya'da mesela otoban yapılıyor.
Hı hı.
Tüneller yapılıyor. Ondan sonra o bittikten sonra Mersin'e o sahil şeridi. Mersin'den Adana, Karataş tarafına Yumurtalık'a doğru ve orada enerji bölgesi biliyorsunuz. Şimdi bu projeleri muhakkak ki burada takip edecek de ısrar takip edecek birine gerekiyor.
İhtiyaç var.
Tabii gerekiyor yani o da işte inşallah milletvekili olursam ben bunların üzerinde duracağım.
Yoğun bir şekilde duracaksınız.
Yoğun bir şekilde duracağım. Bunlar bölgemize hayat verir, can, tabii tabii yani.
Kesinlikle. Katkı sağlayacak unsurlar. Evet. Sayın Genç, kentimiz yoğun göç alan bir kent. Güneydoğu'dan, doğudan göç alan bir kent. Ülke geneliyle Adana özelini çok ayırt etmemek lazım dediniz. Birbiriyle çok örtüşen bir durumları var. Çözüm süreci var. Çok yoğun bir şekilde geçen, yıllardır çalışmalar yapılan ve sona gelmek üzere olan bir durum. Adana'yı da aslında direkt etkileyen bir durum, yapısal durumundan dolayı.
Evet.
Bu konu hakkında bir şeyler söylemek ister misiniz? Çünkü Türkiye genelinde o konuyla ilgili bir şeyler olsa Adana'da hemen bunun sesini duyuyoruz.
Şimdi bakın ben hekimim.
Evet.
Biz hekimlerin bir şeyi vardır. Hastalığa mesela tedaviye başlayacağız değil mi?
Teşhisi mi?
Teşhis ayrı. Teşhisi koyduk zaten.
Hı hı.
Ondan sonra bizim için etken önemlidir.
Ne demek istiyorsunuz?
Şimdi o hastalığa etken olan ne? Bu hastalık niçin burada?
Evet, var bir hastalık ve neden?
Tabii neden oldu? Etkeni ortadan kaldırmadan yapılacak tüm tedaviler palyatiftir, geçicidir.
Somut olarak söylersek nedir bu etken?
Şimdi bu etken Türkiye'nin birlik beraberlik içerisinde yeniden ayağa kalkması istenmiyor. O nedenle Türkiye devamlı iç işleriyle meşgul ediliyor.
Evet.
Bütün etken bu. O nedenle bizim hedef 2023 diyoruz.
Evet.
Antlaşmalar genellikle 99, 49 senelik falan olur.
Hı hı.
Şimdi bu Lozan Antlaşması'nın artık süresi bitiyor. 2023 senesinde bitiyor, değil mi?
Evet.
Şimdi oradaki birçok yaptırımlar var. O yaptırımlar tabi haliyle artık geçersiz kalacak. Tekrar Türkiye'yi kontrol altına tutmak isterler. Ve Türkiye ondan sonra tek bağımsız, vesayetsiz, hiçbir vesayeti kabul etmeyecek. Ondan sonra kabına sığmayan bu Türkiye yeni bir rejimle, rejim dediğim yani yönetim sistemiyle, başkanlık liderimizin ısrarla üzerinde durduğu başkanlık sistemiyle mesela birlik beraberliğiyle sağlamış bir Türkiye'yi kim tutabilir?
Evet.
Memlekette ne işsizlik meselesi kalır o zaman. Ondan sonra refah düzeyi yükselir. Sağlık zaten birçok problemleri çözmüş ama daha kaliteli bir sağlık hizmeti. Artık bundan sonra hedef bu. Yani bugün sağlık hizmetine ulaşamayan, alamayan bir vatandaşımız yok. Genel sağlık sigortası 18 yaşına kadar herkes sigortalı mesela.
Evet. Evet. Hı hı.
18 yaşına kadar bir fil birisi gitse bir hastaneye hiç kimlik numarasını verse, TC numarasını, tedavisini olur, ilacını alır. Şimdi bunu dünyada kaç ülke yapabiliyor şu an? Ha bu burada hedef daha kaliteli bir sağlık hizmetini verebilmek. Şimdi çözüm sürecinde Türkiye'yi bu hale getirenler Türkiye'nin kalkınmasını, tekrar o eski şaşalı günlerini, azametli günlerine dönmesini istemiyor.
Dönmesini istemiyorlar diyorsunuz.
Çünkü aynı zamanda Türkiye'nin bu şekilde bir Türkiye bölgedeki diğer Müslüman ülkelere, Türk Müslüman ülkelerine aynı zamanda örnek olacaktır.
Evet.
Yani topyekun burada bir canlanma olacaktır aynı zamanda. Bu mazlum İslam coğrafyası, o Türk coğrafyası. Bunlar hep Türkiye'ye bakıyor aslında. Onlar o nedenle böyle bir Türkiye istemedikleri için daha önceki işte anarşi, darbeler, Maraş olayları, Sivas olayları, bunlar en son Kobani olayları, bunlar hepsi nedir? Türkiye'nin kendini ondan sonra iç meselelerini halletmiş ve birlik beraberlik içerisinde de 2023 hedefi dediğimiz o hedefler 2053, 2071 hedeflerine Türkiye'ye taşınmaması, tekrar vesayet altına girmesi. Aslında bakın o neyse bu belki şey olabilir. Paralelcilerle kopmanın en büyük sebebi bu. Şimdi Türkiye bir vesayet rejimiyle yönetiliyordu.
Evet.
Elhamdülillah o askeri vesayetten en son jandarmayla ilgili İçişleri Bakanlığı'na bağlandı. Zaten o bu güvenlik yasasıyla ilgili muhalefetin böyle hop oturup hop kalkmasının en büyük sebebi bu madde. Jandarmayla ilgili olan. Türkiye istiyor ki hala vesayette kalsın.
Bir şekilde yani. O da elhamdülillah halloldu. Şimdi bundan sonra ne olacak? Türkiye vesayetten kurtuldu.
Evet.
Bu sefer tabii o zaman liberallerle ondan sonra paralelciler diyeyim, hükümete verdikleri en büyük desteğin sebebi bu vesayetten kurtulmaktı. Vesayetten kurtulduk. Şimdi ne olacak? Onlar bir şekilde diyor ki bu sistem bu şekilde devam etsin. Biz ne diyoruz? Liderimiz ne diyor? Hayır. Hiçbir vesayeti kabul etmeyiz. Türkiye tam demokratik bir ülke olacaktır. Hiçbir vesayeti kabul etmeyecektir. Milletin dediği olacaktır. Egemenlik kayıtsız şartsız milletin diyoruz ya. Millet ne diyorsa o olacaktır. Millet kimi seçti? Artık vesayete gerek yok. Bütün sorumlulukları, yükümlülükleri o idareye vermiştir, o partiye vermiştir. Söz onun olacaktır. Yani milletin olacaktır. Biz bu nedenle aslında buradaki bütün çatışmanın sebebi budur.
Evet. 7 Haziran seçimlerinden önce olumlu bakıyorsunuz. Yani gerek çözüm süreciyle gerek bu dış güçlerin olumsuz etkisine karşı mücadelede bir şeyler olacak.
Bir şeyler oluyor zaten, oluyor.
Olumlu şeyler olacak, oluyor ve daha da iyi olacak diyorsunuz.
Şimdi bakın bu mesela PKK olayının bir çekiç güç vardı zamanında.
Evet.
Çekiç güç aslında Amerika'nın beslediği bir güçtü. Ondan sonra daha sonra rahmetli Erbakan Hoca bu çekiç gücü geldi. Ondan sonra kaldırdı. Ve keşif güç adını aldı bir müddet. Daha sonra tamam bunlar terk ettiler. O peşmergeler Amerika'ya belli bir yerlere gitti. Kaç bin tane peşmerge o zamanlar. Hatırlıyor musunuz?
Evet, evet.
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 Şimdi tabii bunlar belli bir hedefle yapılıyordu. Ama hedeflerine ulaşmadılar. Niçin ulaşmadılar biliyor musunuz? İki halkı birbirine tutuşturacaklardı.
Evet.
Ama halk, Kürt halkı ve Türk halkı, Zazalar, Türkiye'de yaşayan diyelim, bu aslında bunlar azınlık falan değil.
Hı hı.
Azınlıkta tarif ederken Lozan'da sadece dini şeylerden almıştır. Ermenidir, ondan sonra Yahudidir, Rum'dur azınlık olaraktan. Bunlar ülkemizin asli unsurlarıdır. Aleviler, ondan sonra Kürtler, Türkler ülkemizin asli unsurlarıdır.
Evet.
İşte bunları çatıştırmak istediler ama halklarımız bunlara bu oyuna gelmedi, çatışmadı, bu oyun bozuldu.
Evet.
Pekala hem de yorulduk, Türkiye yoruldu, gerçekten yoruldu bundan. Evet. Herkes de bunun zararını her kesim hissediyor. Ondan sonra ve işte çözüm sürecine, barış sürecine bütün halkımız dört elle 77 milyon dört elle sarılıyoruz.
Sarılacak. Sarılacak.
Sahip çıkıyoruz. Bazılarının tabi barış sürecinde eğer olursa, gerçekleşirse etnik milliyetçilik üzerinden siyaset yapan partilerin artık söyleyeceği bir şey kalmayacak.
Zaten bir proje koymuyorlar.
Anladım.
Reklamlarına bakıyorum ben şu an. Reklamlarına yerel televizyonda.
Hı hı.
Yani bir proje yok, sadece etnik milliyetçilik üzerinden.
Diyorsunuz.
Ben de yörüyüm. Ben de Türk'üm.
Evet.
Ama bizde öyle etnik kimlik üzerinden siyaset kimlik üzerinden siyaset yapmayacağız.
Yapılmaz.
Şimdi ne diyorlar mesela biliyor musunuz? Sen Alevisin, laiksin, bana oy vereceksin, bir parti çıkıyor. Öteki diyor ki sen Türksün diyor, bana oy vermen lazım. Onu işliyor. Öteki sen Kürtsün diyor, bana oy vermen lazım.
Onun üzerinden propaganda yapıyorlar.
Sen dindarsın diyor.
Evet.
Ya o zaman İslam'ı çok savunuyorsun, sen de bana oy vereceksin.
Evet.
Kimlik üzerinden siyaset yok.
Yapılıyor.
Projeler üzerinden bir siyaset yapacağız.
Siyaset. Sayın Genç, çok teşekkür ederiz. Çok güzel konuşuyorsunuz. Bölmek istemem ama programın sonuna geldik. Belki fark etmediniz.
Tabii her şeyin bir sonu var.
<laughs> Kesinlikle. Birazdan öğle ezanına geçeceğiz. Çok teşekkür ediyoruz. Konuk oldunuz, şeref verdiniz.
Rica ederim, rica ederim.
Yolunuz açık olsun diyoruz.
Sağ olun, teşekkür ediyorum. Size de başarılı yayınlar diliyorum.
Teşekkür ederim. Sağ olun.
Dinleyicilerimizi de sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.
Sağ olun. Sevgili Radyo Hayat dinleyicileri, radyo konuklarının bugünkü konuğu AK Parti Adana Milletvekili Sayın Ömer Genç idi. Bir başka programda görüşmek üzere. Hoşçakalın.
Radyo Konukları.